Babatorik.
Avrupa'da ligler tatilde, Premier Lig'de heyecan devam ediyor. Heyecan bu hafta iki maç aradan sonra yeniden Galler'e taşındı. Swansea e, sahasında Aston Villa'yı konuk edecek. Aston Villa ligin düşme stresi yaşayan takımlarından biri. Büyük umutlarla başladılar lige. Ancak şu anda on yedinci sıradalar. Düşme hattının bir puan üzerindeler ve e, dramatik bir şekilde de son üç haftada on iki gol yediler. Aston Villa'nın bu performansıyla e, birdenbire takım e, ligin en çok gol yiyen takımı oldu üç hafta içinde. E, Paul Lambert'ın takımı e, ligde ilk haftalarda iyiydi. E, genç oyuncuları, yeni transferleri ve eldeki oyuncuları iyi harmanlamıştı. Takımı oturtmaya çalışıyordu. Lig kupasında son dörde kadar gittiler ama ligde bir türlü rayına oturtamadı takımı. Lambert da hafta içi itiraf etti artık e, ligi önemsediklerini, lig kupasını önemsemediklerini söyledi. Ve şimdi e, yeni yılın ilk maçında Swansea deplasmanına gidecekler. İşleri çok zor. Swansea ligde onuncu sırada. Onlar da yani lig şu anda bitse buna razı olacak konumdalar. Ancak önümüzdeki yıl Avrupa Ligi'ne katılmayı hedefliyorlar. Hem e, takımın adını daha fazla duyurmak hem de ekonomik gelir sağlamak için Swansea kendine böyle bir hedef koydu. İyi de gidiyorlar ligde. E, bu hedefi gerçekleştirebilecek güçleri de var. Takımda yıldız e, diyeceğimiz bir oyuncu yok ama kendi yıldızlarını yarattılar. Michu gibi bir oyuncu var. O da sakatlıktan döndü ve Aston Villa maçında yeniden formasını giyecek. Swansea Aston Villa maçında ev sahibi Swansea e, maçın net favorisi. E, bu maçta Aston Villa'nın bir sürpriz yapmasını bekleyebiliriz. Zira Swansea takımı bir rahatlama, bir rehavete kapılabilir bu maçta. Aston Villa galibiyeti sürpriz olur. Ee, ancak e, bu maçta garanti arayanlar bir ve sıfırı deneyebilir.